Kutusu mu yedin sen? Kibrit kutusu çok az.
Ne var? Müezza gene veterinerde. Diş etleri iyi ama değil mi? Öyle hafif.
Yine var ama ilk güne göre daha iyi, evet. Şu kaktüs şeyleri gibi batmış.
Bir yemek yese iyi olacak da.
Evet, bıçak.
Çok da dinleriz. İnşallah iyi olur.
Açtım seni.
Hazır.
Biraz serinleyeceksin.
Teslim oldu.
Tamam.
Ay.
Nispeten uslu.
Tamam tamam.
Acımıyor, acımıyor. Bitti.
Canım benim. Rabbim şifa versin.
Ama evet, sivilce gibi biraz şey yapıyor olabilir basınç.
Tamam tamam.
Yok kuzum yok. Çok korktum. Dün akşam yuvasına girdi de rahat ettim. Annem de oturduğu yerde rahat ediyor.
İnşallah iyisin.
Şey, rahatsız oluyor. Nerede hayvan diyor.
Tamam.
Canı da çok tatlı. Bir de çok korkaz.
Biraz basınç oluyor. Öyle var. Yakmıyor şimdi ama.
Meza. Aşkım. İyi olacağım bebeğim. Aşkım iyi olacaksın.
Evet, yemek yiyor artık.
Aşkım iyi olacaksın.
İnşallah işimiz kalmaz sana.
İyi olacaksın aşkım Meza. Balkonun kapısına bakar bana. Miyav, miyav. Buradayım aşkım, buradayım. Aşkım buradayım, burada. Ya ne oldu? Hey canım, yemek yemezsen hasta olursun. Ay yok yok.
Tamam tamam. Hiç sıkıya gelemez. Tamam.
Bana da yaklaşmayacak bir daha.
Küçücüksün sen.
<laughs>
İyiliği için. Tedavi olmazsa hiç şansı yok.
Evet evet.
Biraz daha sabret.
İyi olacaksın aşkım, iyi olacaksın.
Gece şey serindi e, tabii ki dışarıda. Bütün gün çalıların arasında kaldı. Orada kalacak zannettim. Yani bir şey de yapamazdım yani. Onu zorla yuvaya sokamam çünkü orada debelenir.
Tamam tamam.
Kendi isteğinden gelince rahat etti. Arkadaşlar dün e, yuvasından getirdim buraya. Yuvasından çıkartılınca zorla yuvasına girmedi bütün gün. Ne kadar akıllılar değil mi? Kendini güvende hissetmedi yani orada. Ama bayağı bir zaman sonra gene ben çağırdım, ikide bir onu bahçeye gittim, konuştum. Sonra yavaş yavaş geldi kuzum. Sen çok tatlısın Mirza. İyileş tamam mı kuzum? Ee, kuzum. Bir yavruların arasında bu bana konuşuyordu.
Sohbet ediyor güzel.
Diğerleri hiç böyle bakarlardı. Bu bana cevap verirdi hep.
Yat. Sudan mı su iç o zaman?
Birazcık su içebilse.
Eve git su iç.
Tamam hareket et.
Sularını da taze.
Tamam.
Fasulye, bezelye ya da neye benzetirsen öyle.
Bak surata bak.
Top oldu.
He öyle severken de top gibi yapıyor kendini.
Cenin gibi, bebek gibi.
Tamam tamam.
Çok seviyor.
İnsanın koynuna alıp sevesi geliyordu yani. Ciddi ciddi düşünüyordum ama işte annemden dolayı eve alamadım.
Tamam.
Zaten böyle hastayken de sıkıntılı olur.
Dün daha sinirliydi, bugün biraz daha sakin.
Hı hı. İlaçların faydası olmuştu belki.
İnşallah yersin. Daha çok.
Ne aşkım? İlaçların etkisinden mi acaba dedim. Agresifliği biraz daha sakinledi. E, gece geç vakitte olsa yuvasına girmesi.
Olabilir. Yeterince sıvı yiyecek tüketse işte o sallantılı yürüyüşü falan da geçer umarım.
İşte yiyemiyor.
Hastalık sinir sisteminde kalıcı etki vermediyse inşallah rahat edecek.
Ne oldu aşkım? He? He, konuşur da. Aşkım. Mirza. Canım. Mirza. İyi olacaksın kuzum.
Yakınınca olsun.
Yani
Sonuncusu acıtacak yine. İstemiyormuş, bıraktı.
Evet, kim isterken.
Ben severdim. Teşekkür ederdim.
nasıl?
İğneciye teşekkür ederdim ben, iğneci amcalara.
Öyle mi? Benim bir öğrencim vardı, hastaneye gitmiş.
Çok hasta oluyordu.
Tamam.
İğne falan yapılırken üçüzlerimin bir tanesi
Bu acıtalım. Evet.
Hı hı.
Mustafa e, bakma diyormuş ona hemşire.
Hı.
Yok bakmam lazım, arkadaşlarıma anlatacağım okulda diyormuş. Yani korkuyormuş.
Evet, bu yakıyor.
Hı. Bekle.
Evet.
Tamam.
Derisi çok ince.
Şifa bulacak inşallah.
Evet.
Serumu da verdik ya yapacak.
Bu sonuncusu yakıyor ama.
Meysa.
Çok usluydu bugün. Çok cesurdu.
Bugün daha iyi değil mi?
Çok cesurdu. O ruhsal hali çok dengesizdi dün. Kan kimyası da bozuluyor hastalıktan.
Şimdi bir bıraksanız nasıl yürüdüğünü görseniz.
Şunu da yapalım.
Salıyor kendini.
Düşer.
Son bırakmaya çalışalım.
Düşüyor.
Evet. Şu son iğnesini. Ne tarafa bırakın.
Dur. Tamam.
Kaçacak mısın orada?
Baba. Heh, atlayabilecek misin aşağıya?
Ya düşme ama s**eyim ben de.
Bakayım. Anam kutuya girecek. Ay. Tipe bak.
Ne oldu sana?
Ayaklarına baksanıza.
Bir sürü cins oldu.
Bak. Gene o kutuya burada bura, buradaki şeylerden mekandansa bak ay titriyor.
Halsiz. Halsiz.
Kambur duruyor, ağrısı var.
Ay ay baksana titriyor ama.
Evet, ağrısı var doğru. Halsizlik, ağrı.
Arka bacakları falan titriyor.
Aferin sana. Tamam.
Yok yok tamam, yaptık yine, aferin.
Kutuya yerleşmeye gidiyor.
Dün hiç sevdirmiyordu.
Akıllı bıdığım beni.
Dün hiç sevdirmiyordu.
Demek küstü dün yuvasında elleyince.
Ha.
Sevdiriyor peki.
Bak öyle sevdirir.
<laughs> Bugün iyi, bugün kendini daha tanıdığımız mesela gibi.
İyi mi?
Bugün daha bir şeyler yolunda gitmiş.
Aferin. Mırlamaya başladım.
Ama başı dönüyor herhalde. Ya da ağrıdan mı?
Bazen dengesini mi kaybediyor böyle?
Bazen değil, hep öyle. <laughs> Yani çok dengeli değil.
Düşüyor.
Anladım.
Gene iyi kötü öyle gidiyordu. Tuvaletini yapıyordu, kapatıyordu. Suyunu az da olsa içiyordu.
Artık hasta. Tavuk suyu çorba mı yapacağız? <laughs>
Tavuk suyu çorba şey yapar mı, yer mi ki?
Tavuk, e, tavuk suyu gibi şeyleri seviyorlar ama azıcık azıcık yaptığınızda ağzına damlatın, bir denesin.
Diyorum ya öyle yemek tarzı şeyleri pek yemez.
Belki bir şey sever. Bazen çok seviyorlar, denemiyorlar bir şey. Yiyince de bayılıyorlar.
Hemen affetti.
Evet. Barıştık.
Bak.
Bir suçlu bize.
Aferin kuzuma, korkma sen, tamam mı?
İyi, bugün daha ruhsal hali.
Meza. Bak sevdiriyor kendini değil mi?
Evet.
Yemek yerken de böyle sevdirirdi kendini. Ben yemeğini koymaya çalışırdım.
Mırıldıyor böyle.
Hem iştahlan yemeye çalışırdı hem de teşekkür ederdi bana.
Hmm.
Meza, hadi gidelim mi evimize? Bak.
Sen sevdin mi Pelin ablanı?
Dün farklı kedi gibiydi.
Evet, dün başka kediydi dün.
He?
Bugün aynı mevzu.
İyi maşallah. İlaçlar da fayda eder belki, değil mi?
Bu da destekliyor.
İnşallah. Beslensin ama beslenmezse çünkü o ayrı bir dert.
Ee, dediğiniz gibi sulu bir şey yapayım ben ona. Çünkü e, mesela verdiğim şeylerin sularını yalıyor.
Belki damlatırsınız. Evet, belki damlatırsınız daha güzel olur sıvı falan.
Yemiyor.
Bizim yiyeceğimiz ısıda gibi.
Ağzına mı? Bak bak ona doğru gidiyor sevsin diye.
Sevdi. <laughs> Düştü.
Aa, bak devriliyor, gördünüz mü?
Düştü.
Anladım.
Seni tatlı şey seni.
Düşürdüm.
Biraz damlatırsınız ağzına damlalıkla enjektörle falan. Var mı? Vereyim mi enjektör?
Şey, enjektör var evde ama küçük.
Şey biraz daha.
Müezza. Aşkım. İnşallah iyi olacaksın aşkım. Enjektörle e, vereyim ben ona. Sulu sulu şeyleri.
E biraz, biraz damlatırsınız aynen. Yani neyi sevdiğini bulmak lazım artık. Biraz da nazlı.
Hadi bakalım. Çok seçiciyiz zaten.
Hastalık gazı da oluyor. Evet, ikisi iki kat oluyor.
Hı hı. Müezza. Hadi gidelim kuzum.
Kendini kötü hissediyor.
Gidelim mi aşkım?
Keyfi geldi azıcık.
Gidelim, bak hırlaması yok. Hadi aferin sana.
Hmm.